Olması gereken politika faizimiz on sekiz nokta yetmiş beştir. E yüz elli baz puan yapıldı mı? O da yapılmadı. Ben faiz vermeyeceğim arkadaş diyor. Ancak naçizane yaklaşık yirmi yıldır piyasalarda olan birisi olarak, kardeşiniz veya ağabeyiniz olarak veya üstad olarak, hoca olarak, amatör yatırımcı olarak genelde piyasayla inatlaşmanın Türkiye Cumhuriyeti'nin Merkez Bankası'na ve Ekonomi Bakanlığı'na maliyetleri daha sonrasında daha büyük olabiliyor. Ve ondan sonra bir gün dolar iki virgül sıfır altıdan sabahleyin açıldı ve iki virgül otuz sekize kadar öğlen on bire kadar yükseldi. Ve ondan sonra Merkez Bankası Para Politikası Kurulu çok acil bir şekilde toplandı. Tam beş yüz baz puan faiz arttırdı. Şurası Biden riskidir. Şuradan geliyoruz, şuraya kadar iniyoruz. Şurası, şu görmüş olduğunuz alan Biden riskidir. Yüzde kaç düşmüşüz? Şöyle yaptığımızda yüzde sekiz.
Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve yeni kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Uzun bir süredir yayın yapamıyordum. Kendi özel işlerimden ve seyahatlerimden dolayı fırsat bulamamıştım. Ancak Türk ekonomisinde gerçekten son bir haftada baş döndüren gelişmeler oldu. Ekonomi ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak'ın istifası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal'ın görevinden alınması, yerine Sayın Naci Ağbal'ın atanması, Maliye ve Ekonomi Bakanı'nın yerine Sayın Lütfi Elvan'ın atanması gerçekten piyasada baş döndürücü ve volatil hareketlere neden oldu. Bu nedenle olduğundan dolayı Türk piyasasında gerçekten bu değişiklikler çok pozitif ve olumlu karşılandı. Bu değişikliklerin, yani Perşembenin gelişinin çarşambadan geldiğini sizlere gösterebilme amacıyla ve daha önce Finans Sohbet'in neler söylediğini, yani Türk ekonomisi hakkında sizlere neler ifade ettiğini göstermek için sizlere bir buçuk dakika yirmi üç Ekim iki bin yirmi tarihinde Merkez Bankası'nın faiz kararı arttırmamasından dolayı olabilecek olayları ve üç Kasım iki bin yirmi tarihinde zaten Merkez Bankası'nda ve Ekonomi ve Maliye Bakanlığı'nın faizleri arttırmama kararında sonuçlarında doların overshoot olabileceğini, hatta daha önceki videolarımda eğer dolar sekiz sıfır sıfırı geçerse üzerinin sürtünmesiz bir ortam olduğunu, sürtünmesiz bir ortamda sekiz sıfırdan sonra hızlı bir şekilde sekiz ellilere kadar gidebileceğiyle ilgili videolarımda vardı. Ancak bu videolarımda ekleyip sizleri fazla sıkmak istemedim. Sonuçta dolar sekiz virgül elli sekize kadar geldi. sekiz virgül elli sekize kadar geldikten sonra artık mevcut ekonomi yönetimi son derece rahatsız olmuştu. Bununla ilgili tecrübelerimi de ben size daha önceki videolarımda da aktarmıştım. Sonuçta hesap hesap oruç Ramazan'a denk geliyor diye Anadolu'da bir laf vardır. Bu lafın sonucunda da Perşembe günü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı son derece önemli oldu. Benim şahsi fikrim, Merkez Bankası'nın Perşembe günkü faiz kararının en az, en az Yani piyasanın yatayda seyretmesi için en az üç yüz baz puan faiz arttırması gerekiyor. Eğer piyasanın pozitif veya olumlu veya bir mevcut ekonomi <clears throat> yönetiminin kredibilitesinin altı ay veya daha fazla bir süre kazanabilmesi için de en az dört yüz elli veya üzeri bir baz puan faiz artış yapması gerekmektedir. Perşembe günkü faiz kararımız çok önemli oldu. Geçen ay Merkez Bankası'nın faiz artırmama kararında Merkez Bankası'nda çalışan uzmanların gerçekten ne yaptığını çok iyi biliyor olması gerektiğini de geçmiş olduğu videolarda ifade etmiştim. Çünkü Ekim ayı enflasyonu çok önemliydi. Ekim ayı enflasyonu bırakın düşük gelmeyi yüzde ikinin üzerinde geldi. Bu da yıl, yıllıklandırdığınız zaman yüzde ikinin üzerindeki bir enflasyon yüzde yirmi dörtlere yüzde yirmi beşlere tekabül eden bir enflasyon. E böyle Ekim ayı enflasyonu zaten geldiğinde T L'de bir overshoot görmemiz son derece normaldi. Finans Sohbet kanalı olarak hiçbir zaman piyasalarla ilgili hiçbir emtiaya aşık olmadık. Her zaman için ucuz olan neyse bunu alalım ve bunu bekleyelim, pahalanınca satalım ilkesini savunmuş bir kanalız. Biz seksen üç bin endeks olduğunda Arçelik ve Koç Holding'in son derece ucuz olduğunu, hatta Arçelik ve Koç Holding arasında ben kendim parite yaptığımı dahi sizlere burada ifade etmiştim. Arçelik gerçekten fırladı gitti. yirmi altı liralara yirmi yedi lira geldi. Koç da on sekiz liralara on dokuz liralara kadar geldi. Şu an bana özelden bazen Twitter'dan gelen mesajlardan abi yirmi altı liradan Arçelik alınır mı? Ya zaten Arçelik on üç liradan yirmi altı liraya gelmiş, yüzde yüz fiyatlanmış. O zaman Akbank dört yetmişlerde dört seksenlerde dolanıyordu. Akbank neredeyse dört elliye kadar geldi. dört elliden altı buçuğa rally yaptı. iki lira koskoca banka iki lira on günde üzerine koydu. Evet, biz de kazandık. Ee, tabii kazanç e, cebe yakışır dedik. Kademeli olarak belli bir miktar e, karımızı cebimize koyduk. Allah herkese kar etmeyi nasip etsin. Herkese de karını cebine koymayı nasip etsin e, diyorum. Bu arada bazen özelden bana sağda solda yazılanlardan trollükle suçlanıyorum. Trollükle arkadaşlar bir kere şunu bir yerine koymamız lazım. Trollükle suçlamak çok ağır bir şey. Troll demek bir emtiaya aşık olup o emtiayı sonuna kadar savunan ve her şart ve her durum altında bu emtianın veya bu nesnenin yukarıya gideceğini savunma ilkesine trollük denir. Halbuki Finans Sohbet kanalı olarak bugün dolar altı yirmiye gelsin, ben dolar son derece ucuz, arkadaşlar dolar alabilirsiniz diyebilirim. sekiz elli sekize gelmiş bir dolarda dolar satın, dolar almayın, hisseler son derece ucuz veya dört buçukta dört yetmişte Akbank alın, Yapı Kredi alın, Garanti alın demek bunun trollükle bir alakası yok. Ha, kademe candır. Kademe Kademe hayat kurtarır. Çünkü her şeyi bilemeyebiliriz. Terminal ağlarımız yok. Bizim dört bin euroluk, beş bin euroluk. Bizler sadece piyasaya normal internet ve web sayfalarından akan haber akışlarını akıyor ve bunları değerlendiriyoruz. O yüzden karşı tarafı trollükle suçlamadan önce bir aynaya bakmak bakmanın faydalı olacağına inanıyorum. Perşembe günü faiz kararı son derece önemlidir. Eğer benim dediğim gibi en az üç yüz baz puan veya üzeri dört yüz veya dört yüze yakın bir faiz artışı gelirse dolar T L'de nasıl bir hareket olur onları görelim. Neden dolar T L'de? Çünkü borsa benim tahminim de üzeri. Ben ta-, borsada tahminim yüz yirmi altı binler yüz yirmi yedi binlerdi. Oysa borsa yüz otuz bir binlere kadar yükseldi. Şu an statü değişti. Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararını arttırmasının sonucunda artık nakit T L ve e, hissede olanların pozisyonu biraz daha avantajlı. Kısaca Perşembe günü dört yüz baz puan ve üzeri bir faiz artışı gelirse dolarda olanlara vay anam vay, T L ve hissede olanlara hay hay şeklinde bir piyasa olacağı için dolar T L'yi incelemek istiyorum. Dolar T L'yi inceleyelim. Nereye kadar ilk durak olabilir onu görelim. Ondan sonra tekrar dönelim. Son bir yıllık doların grafiği. Ben sizi çok fazla aşırı derecede indikatörlerle yormak istemiyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki abi biz borsacıyız, biz hisseciyiz. Niye biz dolarla ilgileniyoruz? Dolar borsanın sağlamasıdır. Dolar düşerse borsa yükselir. Bors, eğer doların desteğini bilirsek ha bu noktada bir kademe borsada mal satabiliriz demektir. Bir kademe, her şey değil. Yani borsada veya dolarda veya yatırım araçlarında yüzde yüz hurra bir tarafa, hurra bir tarafa olursak zarar ederiz. Böyle bir yatırım aracı olmaz. Her zaman her şeyde altında da olsa, dolarda da olsa, borsada da olsa kendimizi minimum on kademeye bölmemiz lazım. Bir hisseyi alırken satarken. Çünkü gerçekten bu tip riskli yatırım araçlarında dibin dibi de olmaz, tepenin tepesi de olmaz. Bu bağlamda bir bakalım. Şu nokta ve şu noktayı alarak sizlere bir ana trend çiziyorum. Çok fazla karışık, kuruşuk, iki moku bulutuymuş, yok Bollinger bandıymış, yok dokuz günlük ortalamaymış, yirmi beş günlük ortalamaymış, elli günlük E M A'ymış, alttan giriyormuş, üstten giriyormuş, kesiyormuş falan. Bu kadar detaya gerek yok. Biz profesyonel bir yatırımcı değiliz. Bizim amacımız ucuz neyse onu alıyoruz. altı ay, sekiz ay bekliyoruz. Yükselince kademeli olarak satıyoruz. Ne yaptık biz? dört elliden dört yetmişten Akbank'ı topladık. altı buçuk liralarda altı lira üzerinde kademeli olarak satarız. yedi liraya da çıksa da sekiz liraya da çıksa da malımız olur. Kademeli olarak veririz. Kademe candır. Bu da aynen böyle. Peki dolarda baktığımızda bu ana trendi çizdiğimizde şuraya geldiğimizde eğer olası bir piyasa faiz artışını beğenirse dolarda gelecek ilk nokta şurayı ben size göreyim. Şu şekilde yedi otuz yedi. yedi otuz yedi ilk duraktır. Ha bu destek çalışır çalışmaz onu bilemeyiz. Faiz artışının miktarı belirleyecektir bunu. Eğer faiz artışı piyasanın son derece daha beğendiği bir şekilde gelirse dolar yedi otuz yediyi kırarak aşağıya doğru hareket edebilir. Ancak faiz artışının miktarı önemli. Kısaca Perşembe günü dananın kuyruğunun kopacağı bir gündür. Ben Perşembe günü faiz artış kararının olmamasını imkansıza yakın olarak buluyorum. Benim gönlümden geçen aslında piyasayı tam anlamıyla ele alabilmek ve piyasayı tam anlamıyla elde tutup fiyat istikrarı sağlayabilmek için çalışana, üretene dört yüz elli baz puan faiz artışı olması gerekiyor. Faiz artışı olursa borsa yoluna devam eder. Dolar aşağıda kendilerine destek aramaya devam eder. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin, sohbetin asla birer yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.